Beraber bunlar polisle beraber kadın mı satıyorlar? Kadınları mı pazarlıyor?
Bu polislerin polisler alkolik, narkotikler bir de Vedat Tapan bunların e, grupları var, çeteleri var. Türkiye'nin her yerinde cezaevine attıkları adamların karılarına, kızlarına hani onlar gönderiyor. Git hani babası cezaevinde, kocası cezaevinde ihtiyacı var. Paraları yok ya, başlarında kimse yok ya.
Hı.
Görüntülü konuşma, para kazandırma. Ondan sonra orada gözünü yattılar, katlar, Facebook'lar fuhuşa düşüyor. Yani bir şekilde bunların yani bunlar e, sonra bunlar hani zorla düşürmüyor. Anladın mı dayı? Kadın da içinde var. Kadın da hani bakıyor ha, dünya falan filan. Hani Allah razı veren razı. Bunlar şu anda benim İstanbul'daki yapılanma da hani eş, eşim bulunduğu ortam da polis destekli, yani kapısında polis bekçi güvenliği sağlıyor. Bunlar vergi veriyor. Hani bunlar gizli çok fuhuş evleri var, anladın mı? Öyle bir ortam. E dayı ben şimdi İzmit'teki yapılanmayı ben üç sene aradan üç sene geçti. Ben biliyorum benim bazı arkadaşlarım kişiler. Ben daha üç ay önce öğrendim bu kişileri. E ben şimdi bunları öldürsem karının yanına kalacak. E gidip karıyı öldürsem bunların yanına kalacak. Yani benim hepsini öldürebilecek gücüm yok. Yani Diyarbakır'da akrabalarım var bu işin içinde. İstanbul'da var, burada arkadaşlarım var. Hani, hani gücüm yok dayı hepsini öldürecek.